Mustafa, niye bakmıyorsun yüzüme?
Konuşmak istemiyorum Özlem, git lütfen.
Öl de öleyim ama bana git deme ne olur.
Özlem, seni üzmek istemiyorum ama vazgeç artık.
Sen benden nasıl vazgeçmediysen ben de senden vazgeçmeyeceğim.
Ben vazgeçtim. Evlendim.
Öfkeyle yaptın, inkar edemezsin.
Ediyorum işte. Sevmiyorum ben seni. Bitti. Nesini anlamıyorsun bunun?
Bazı şeyler vardır affedilmiyor. Aşk ihanetle bir evde kalamıyor. Bıçak gibi kestin bağlarımızı.
Yapma.
Bir daha dinleyemeyiz şarkımızı.
Bunu niye yapıyorsun bize? Biliyorum kızgınsın bana ama sen de en az benim kadar sarılmak, dokunmak istiyorsun. Gözlerinden görüyorum bunu.
Hayır, istemiyorum. Öyle olsa evlenmezdim.
Söyle bu aşktan ne kaldı ki geriye?
İnanmıyorum. Bir günlük bir mazimiz var bizim ya. Bir günde beni sevmekten vazgeçebiliyorsun. Sen bir lafınla beni silebiliyorsun.
Seninle olmaktansa ölmeyi tercih ederim demiştim.
Hata ettim. O on beş yıllık acının üzerine söylenen bir laftı. Sen beni bir lafınla silebiliyorsun ama ben yıllarca yaşadıklarımıza bakıyorum.
Ben de ona bakıyorum. O tek bir laf, yılların yaşanmışlıklarının üzerine söylenmiş bir laftı. Gözlerimin içine baka baka söyledin. Mutlu olamıyoruz dedin. Son sözüm bu dedin. Unut beni dedin, unuttum.
Ya kızgınlıkla söyledim Mustafa, kızgınlıkla söyledim. Ya bir lafla ya. Bir lafla her şeyi bitirebiliyor musun sen? Ben ben deyip durma artık, yeter. Ben de vazgeçmedim senden. Yıllarca peşinden koştum. Sen dört duvar arasındayken ben dışarıda güldüm oynadım mı sanıyorsun sen?
Özlem, biliyorum. Yaşadık. Ama her şeyin bittiğini sen söyle.
O kadar basit değil işte. O kadar basit değil. Dışarıdayken hapishanede gibiydim sensiz. Canıma kıymaya kalktım, kliniğe kapattılar, yurt dışına götürdüler. Ama asla buradan çıkmadım Mustafa. Hapisteyken başkası gibi yazdım sana, acaba hala aklına gönlüne var mıyım diye. Ama sen hayır dedin, başka hiçbir şey demedin. Biraz umudum olsaydı. Bak biraz umudum olsaydı hapishane kapısında beklerdim sen çıkana kadar. O kadar basit değil yani.
Özlem, bunları kaç kere konuşacağız? Ben seni üzmek istemiyorum. Acıtmak da istemiyorum. Mesele kimin daha çok acı çektiği meselesi değil. Ben sana hayatımı verdim. Bütün hayatımı. Ama yine de yaranamadım. Anlatamadım.
Ömrüm hapislerde geçti. Ölümlerden döndüm. Elimde silah nikahını bastım. Hayatım mahvoldu. Senin için. Ama yine de anlatamadım sana. Sen bitirdin bizi. Sen.
Hayır ya. Hayır. Hayır, ben hatamı biliyorum Mustafa, hayır. Hayır, seni ne kadar üzdüğümü, seni ne kadar canını acıttığımı biliyorum. Biliyorum, ben bitiremem seni Mustafa, ben seni bitiremem. Ben bir tek seni istiyorum. Ben sadece sevdiğim adamı istiyorum.
Ama ben istemiyorum artık.
Bir şehir yakınıma.
Mustafa, yapma, sen istiyorsun. Sen beni böyle silip atamazsın.
Niye? Herkes siler, herkes bitirir. Ben niye yapamıyorum?
Hayır, hayır onu demiyorum ben. Nejat benim için bir hataydı. Sen de o kadınla aynı hatayı yapma istiyorum sadece.
Bizim ilişkimiz komple hataydı Özlem. Ve bir ömre mal oldu. Ve sen anlattın bunu bana.
Ben seni seviyorum Mustafa. Ben seni çok seviyorum.
Sevmeyeceksin Özlem. Seni sevmeyeni sen de sevmeyeceksin. Benim yaptığım hatayı yapmayacaksın. Ben seni sevmiyorum artık. Ha evli olmasam yine hiçbir şey değişmezdi. Hayatımda yoksun artık sen benim.
Hayır ya. Hayır. Hayır, bu, bu, bu çok saçma. Bu çok, ben hatalarımı biliyorum. Ama bu evlilik çok saçma. Sen bir ay içinde beni unutup bir başkasına aşık olup evlenemezsin.
Yeter Özlem! Bir ay bir ay deyip durma. O bir ayda ben neler yaşadım sen bilmiyorsun. O ameliyat masasına ben ölmek için yattım bilmiyorsun. Silah kafama dayayıp tetiği çektim bilmiyorsun, yanımda değildin. Güle oynaya unutmadım ben seni. Öyle öyle unuttum. Öyle öyle sildim.
Yaşamak mı peki? Memnun musun hayatından sen? Mutlu musun? Severek mi evlendin o kadınla?
Huzurluyum.
Huzurlu musun diye sormuyorum, seviyor musun diye soruyorum.
Evet! Evet, evet, yüz bin kere evet. Seviyorum. Duymak istediğim buysa söylüyorum işte. Hiç olmadığım kadar da mutluyum ben.
Hayır, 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 sen beni seviyorsun. Yalan söylüyorsun sen. Sen beni seviyorsun. Yalan söylüyorsun sen.
Özlem! Özlem bırak beni. Git buradan. Git. Gelme. Huzur arıyorum. Huzur bende değil, huzur dışarıda. Bak. Huzur burada. Benden uzakta. Hadi yoluna.
Mustafa sen haklısın. Haklısın. Sen ne söylersen söyle, ne yaparsan yap, sen haklısın.
Şimdi mi anladın haklı olduğumu?
Hayır, hayır sen hep haklıydın. Ben öfkenden kendine zarar verme diye, kavga gürültü olmasın diye.
Öfke öfke deyip durma. Benim tek zaafım, öfkemin sebebi sendin. Dünyaya isyan ettiysem sebebi sendin. Yakıp yıktıysam, kırıp döktüysem sebebi sendin. Ama yok artık. Bitti. Mustafa yok. Kavga gürültü yok. Hadi git mutlu ol şimdi. Hadi.
Ben sensiz mutlu olamam ki. Ben sensiz yaşayamam.
Yaşarsın Özlem. Yaşarsın. Ben yaşadım, sen de yaşarsın. Sana huzur olsun yeter.
Hayır, hayır bunlar senin gerçek duyguların değil. Ben inanmıyorum. Buna, buna inanmıyorum ben.
Sen bir bana inanma zaten.
Hazal'a inan. Nejat'a inan. Babana inan. Şeker Hanım'a inan. Bir bana inanma, güvenme. Herkese inan, bir bana inanma.
Hayır, hayır Mustafa öyle değil. Öyle değil, tamam Nejat'la Hazal'ı bir kenara bırak. Ama onlar bizim annemiz babamız ve ben ondan öyle.
Al işte baban orada. Al işte Şeker Hanım orada. Herkes olacak düğünümde. Davulla zurnayla annenle babamla düğün yapacağım diyordun. Hadi git, yolun orada açık. Yokluğumda istemişler seni. Baban da vermiş. Hadi git evlen şimdi. Hadi gidin eğlenin. Hadi gidin düğün yapın. Hadi!
Mustafa bak yapma ne olur. Ben her şey için o kadar üzgünüm ki. O kadar üzgünüm ki anlatamam. Ben, ben sadece seni gerçekten çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum.
Yeter. Seviyorum deme bana. Seviyorum demekle sevilmez. Sevdin mi bir kere seversin. Seviyorsan gerçekten seveceksin. Sevdiğin için her şeyi yaparsın. Bitti diyorsan da bitmiştir Özlem.
Hayır bitemez.
Bitti Özlem. Boşuna kapımın önüne gelip de oturma. Bitti artık. Ben senin oyuncağın değilim.
Mustafa sen ne diyorsun ya? Ne diyorsun sen? Ne oyuncağı Mustafa, ne oyuncağı? Yapma ne olur.
Ya. Gel Mustafa, ben seni seviyorum. Yok ben seni sevmiyorum. Git Mustafa. Hadi gel kaçalım Mustafa. Yok olmadı, kaçmayalım Mustafa. Yok aslında ben seni hiç sevmiyorum Mustafa. Yo Mustafa, ben seni çok seviyorum. Yok Nejat'la evleneceğim ben Mustafa. Yok seninle olmaktansa ölürüm ben Mustafa. Yeter ya. Yeter, öldüm bittim ben. Benim hayatım hapislerde çürüsün. Ölümlere atladım ben. Kurşunların önüne yattım. Senin için. Ama sen böyle yap. Yeter. Mustafa'nın gençliği, Mustafa'nın hayatı senin oyuncağın değil.
Değil, değil, değil biliyorum değil Mustafa. Değil, sen de biliyorsun, yapma bunu ne olur biliyorsun.
Ben ne yaşadığımı biliyorum Özlem. Sevdiğimi bir kere seversin. Sevdiğimi Mustafa gibi seversin. Bitirdim mi de Mustafa gibi bitireceksin. Ben bitti diyorsam bitmiştir. Geri dönüş yok. Bitti Özlem. Bitti.
Unuttum gibi seni, unut ki beni. Yanındakini aldatma, giden kaybedendir.
Sen bitirdin. Sen.
bile yaklaşma. Unut beni, unut.